Evimin Mutfağı kanalından herkese merhabalar. Bugün mutfağımda fasulye kavurması yapacağım. Fasulyelerimin uçlarını temizledim, güzelce yıkadım. Doğrayarak devam edeceğim. Bu yemeğimizi günün her saatinde tüketebilirsiniz. İster kahvaltılarınızda, ister beş çaylarınızda. Fasulyenin en bol olduğu bir dönemde olduğumuz için bol bol tüketmenizde fayda var arkadaşlar. Ben bu şekilde jülyen bir şekilde doğruyorum. Fasulyelerimin hepsini bu şekilde doğradıktan sonra önce haşlama işlemi yapacağım. Haşladıktan sonra diğer sebzelerimi de ekleyerek kavurma işlemine geçeceğim. Fasulyeleri haşlamak için suyum kaynamaya başladı. İçine biraz tuz ekliyorum. Ve fasulyelerimi döküyorum. Üzerine bulgurunu ekliyorum. Bulgurumuz pişene kadar bu şekilde kaynamaya devam edecek. Yemeğimiz için iki tane orta boy soğan yeterli. Yemeklik doğrayacağım. Soğanları kavurmak için ocağa aldım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Siz zeytinyağı yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağını tercih ediyorum. Yemeğimiz için bir tane de biber kullanacağım. Çekirdekli kısımlarını çıkardım. Güzelce kavrulan soğanımın üzerine biberleri ekliyorum.
Güzelce kavrulan soğan ve biberimin üzerine tatlı toz kırmızı biber döküyorum. Ocağımı kapatıp bir kenara alıyorum. Fasulyemi diğer göze almıştım. Orada kaynamaya devam ediyordu. Kontrol edeceğim. Piştiyse bir süzgece çıkaracağım. Bulgurlar pişmiş. Evet, fasulyeler de pişmiş. Şimdi bir süzgece çıkaracağım. Fasulyeyi yarım saat kadar süzülmeye bırakın. İyice süzülsün arkadaşlar. Daha sonra tavamı alıp hep birlikte kavurmaya başlayacağım. Tuzunu da ekliyorum. Fasulyeyi aynı şekilde pişirip yemekten bıktıysanız bu tarifi mutlaka deneyin. Ara ara karıştırarak beş dakika kadar kavurdum. Yemeğimiz hazır. Ocağımı kapatıyorum. Bugün mutfağımda besleyici, doyurucu, aynı zamanda lezzetli fasulye kavurması yaptık. Hmm, gerçekten çok lezzetli olmuş. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.